Anoreksiya nervozanın hem tanısında hem tedavisinde öncelikli olarak yaşamsal fonksiyonların gözden geçirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla zayıflık kişinin beden sağlığını, ruh sağlığını etkileyecek düzeydeyse öncelikle kilo alımı ve diyet üzerinde çalışılması gerekiyor. Buradaki tabii temel amaç sadece kilo aldırmak değil ama onun programlanması gerekiyor. Örneğin günde iki bin kalori olabilecek şekilde dört öğün planlanabilir. Günde ne bileyim iki yüz gram kilo alabileceği şekilde bu diyet programlanabilir. Bunun hastayla işbirliği yapılarak, onunla bir anlaşma yaparak yapılması gerekiyor. Hastayı sık boğaz ederek zorla yapıl- yapılması doğru değil. Zaten tedaviye uyumları zor olduğu için tedaviyi bırakma olasılıklarını arttırır. İkinci olarak mutlaka e, bilişsel olarak e, değişimi sağlayacak olan davranışsal psikoterapinin e, yapılması gerekir. Üçüncü olarak ailenin bu tedavi programına alınması, aile içi ilişkilerin, aile içi çatışmaların ele alınması, kişinin çevresindeki insanlarla ilişkilerindeki çatışmaların çözümlenmesi konusunda psikoterapi sürecinde çalışılması gerekiyor. Dördüncü olarak ivedilikle bu acil durumlar geçtikten sonra kişinin beden sağlığı nispeten normale döndükten sonra da uzun vadeli dinamik psikoterapi ve beraberinde dinamik yönelimli psikoterapi ve destekleyici psikoterapi uygulanmalıdır.